Amerikan Başkanı Trump, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun 80. açılışına katılmak için işte New York'a gittiğinde beraberinde çok toplantı falan yaptı ama bir tane kilit toplantı vardı. Masanın başına Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı oturttu ve diğer Müslüman ülkelerin liderleriyle birlikte şöyle bir işte at nalı gibi diyebileceğiniz bir masa düzeninde oturdular ve Gazze meselesini konuştular. Ve bu Gazze meselesini konuştuklarında aslen Trump'ın planı eski İngiltere Başbakanı Tony Blair'in Gazze için yaptığı çalışmaydı. Ve burada Gazze Uluslararası Geçiş Otoritesi adı altında bir sistem öneriyordu Tony Blair. Anladığım kadarıyla o toplantıda, yani New York'taki toplantıda da Blair'in planı esas alınmıştı. Çünkü o planda Gazze Uluslararası Geçiş Yönetimi'nin Executive Board dediğimiz en üst icra kurulunun başı Tony Blair, ama bunu oluşturan, GITA da diyebileceğimiz bu kurulu oluşturan oluşmasının hukuken aracı kılan bir Birleşmiş Milletler kararı olacaktı. Yani arkasını uluslararası bir örgüte dayayacaktı. Ve Filistin Yönetimi Başkanı Mahmut Abbas arkasını BM'ye yaslamış olan bu plana tam destek verdiğini açıklamıştı. Ancak ve lakin o şeyden aktık. Sonra Beyaz Saray'da pazartesi günü İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile birlikte açıklanan Gazze planı bu sefer GITA yerine işte Gazze Uluslararası Geçiş Otoritesi yerine Barış Kurulu kuruluyor tırnak içinde. Fakat burada Birleşmiş Milletler'in esamesi yok. Hiçbir uluslararası örgütün yeri yok, temsilcisi yok burada. Ama burada Amerikan Başkanı Trump ve Amerika'nın odaklandığı, yani kendi gücünü orada hissettirdiği bir düzen var. Bu yönetim kurulunun başkanı ya da icra kurulunun başkanı Amerikan Başkanı Trump oluyor ama benim diyor çok işim var diyor. O yüzden Blair de orada bir sandalye sahibi oluyor. Onun dışında orada kimler olacak bunu bilmiyoruz. Şimdi Hamas'a Amerikan Başkanı Trump yaklaşık 2-3 günlük bir süre verdi. Bu süreler uzayabilir, esneyebilir. Bunlarda bir beis yok. Çok fazla heyecanlanmaya da gerek yok orada. Ama şu an için burada Mahmut Abbas dahil olmak üzere Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres dahil olmak üzere bütün bölgenin Müslüman ülkeleri Trump'ın Gazze planına tam destek açıklıyorlar. Katar diyor ki belki diyor işte küçük bir iki hani şey yapabiliriz diyor. Nüans olabilir burada diyor. Ama diyor Katar tarafından yapılan açıklamada Gazze'deki savaşı sona erdirme yönündeki Trump'ın çabalarını samimi buluyoruz diyor. Bütün ülkeler aynısını diyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Trump'ın çabalarını samimi bulduğunu söylüyor. Ve buradan bir küçük müzakere alanı açmaya çalışıyorlar. Şimdi bu küçük müzakere alanı açmaya çalışırken ama ana hedef herkes mesela Katar Emiri söylüyor. Daha doğrusu Katar Başbakanı Al-Sani söylüyor. En nihayetinde diyor bir Filistin devleti ortaya çıkmalı diyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan sosyal medyada paylaşım yapıyor. 1967 sınırlarında iki devletli bir çözüm olmalı diyor. O yine iki devletli çözüme atıfta bulunuyor. İşte diğer hani ülkelerden aynı şekilde bu hani şey geliyor ve fakat bu planın 19. maddesinde şöyle bir ifade var. Diyor ki Gazze'nin yeniden inşası ilerlerken ve Filistin otoritesinin reform programı sadakatle uygulanırken, bakın ne kadar koşul koşul. Nihayetinde Filistin halkının kendi kaderini tayin hakkına ve devlet kurma hedefine giden inandırıcı bir yol oluşabilecektir. Şimdi bunu pek çok analist diyor ki ama diyor bu 1948'deki İsrail Devleti kurulurken Birleşmiş Milletler'in vaat ettiği iki devletli çözümden de geriye giden bazı nüveleri de içinde taşıyor diyor. Çünkü diyor bunun için diyor çok koşul var diyor. Bu koşulları Filistin tarafının, yani bugüne kadar işte görüyoruz hani 48'den bugüne kadarki olan şeyde. Bakın hala ortada bir Filistin devleti yok. Hani olmadığı için hani verilmiş bir hakkın geri alınması gibi de okuyanlar var. Bu iş nasıl böyle olacak diye bakılabiliyor. Mesela Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nda İsrail-Filistin meselesinde müzakereci olarak yer almış. İran'la olan müzakerelerde rol almış ve ondan sonra hatta ama hatta kendi Yahudi olsa bile İsrail lobisinin bastırması sonucu tatsız bir şekilde işinden yani uzaklaştırılan Rob Malley ki Crisis Group'ta kritik bir rolde hali hazırda devam ediyor. Yeni bir kitabı çıkıyor hatta İsrail-Filistin meselesiyle ilgili olarak. O diyor ki yani bu iki devletli çözüm dediğiniz zaman bazen diyor çok fazla insanlar takılıyorlar.
Ve bunun üzerinde takılıp illüzyona kapılıyorlar. Şu ana kadar gördüğümüz hani gidişata bakarsanız iki devletli çözüm de yani çok şey değil. Ama burada Trump'ın planı, Bob Malley de Trump'ı çok destekleyecek bir adam değil ama ortada bir modalite var. Ve bu modalite aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bu plana destek vermesinde rasyonel bir tavır takındığının da gerekçesi olabilir. Çünkü hakikaten bu kanın, akan kanın durması gerekiyor. Çok yıkım var. Ve tamam artık, değil mi? Hani izleyici olarak uzaktan gelişmeleri takip edenler olarak herkesin içi dışına geçti. Çok fazla duygular köpürtülüyor ama eninde sonunda bir yere varamıyorsunuz. Tamam peki böyle yani askeri bir müdahaledeyseniz de bunun net bir sonucu olmalı. Şimdi o sonuç Trump'ın planında, Tony Blair'in planında ve Cumhurbaşkanı Erdoğan dahil Müslüman ülkelerin destek verdiği planda ortaya çıkıyor ki artık bölgede Hamas gibi, Hizbullah gibi, işte Husiler gibi, İslam'ı Cihad gibi radikal terör örgütlerinin küçüklü büyüklü ve hatta tırnak içinde doğrudan olmasa bile yani onu da eklemlemekte çok bir sakınca yok gibi, Müslüman kardeşler gibi o mentalitenin süresi doldu diyor Amerika ve İsrail ikilisi. Hani bazıları benim yayın yaptığım zaman işte bu Hamas dediğimizde, 7 Ekim dediğimizde ama onu da Netanyahu yaratmıştı. İşte yaratan da elden alıyor demek ki diyeceğiz. Bilmiyorum, ben öyle okumuyorum aslında bu işleri ama hani demek ki gündelik jargonda öyle okunduğu için anlaşılabilmesi için böyle de denmesi gerekiyor mu? Bilmiyorum, işte onu siz tartın.